Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izetil hasene. Sadakallahul azim. Rabbimiz bu ayeti celilede buyuruyor ki, Habibim, sen o kullarımı, o insanları benim yoluma davet et. Çağır onları. Ama nasıl çağır? Güzel sözle, hikmetle çağır. Hikmetle davet et. Evet, bu ayeti celile aslında bize çok güzel bir ölçü veriyor, ölçü sunuyor. İnsanlara ulaşmanın, insanların gönüllerini fethetmenin yolunu gösteriyor. Demek ki sorumlu olduğumuz inancımızı insanlara ulaştırabilmek için onların gönüllerini fethedecek, onların gönüllerine talip olacak usulle çağrılmalıdır, davet edilmelidir. O da nedir? Güzel söz, hikmetli söz, hikmetli çağırma. Rabbim bizi yoluna hikmetle, güzel sözle insanları davet eden, çağıran kullarından eylesin. Allah'a emanet olun.